Sizlerle beraber Bluetooth Watch kutu açılımı yapacağız. Saatimizin markası Laros arkadaşlar. Şurasını yırttım arkadaşlar yanlışlıkla. Elime arkadaşlar bugün geldi arkadaşlar. 250 TL şöyle su kenarları. Şöyle şurada Smart Watch yazıyor. Arkadaşlar şöyle altı var. Arkadaşlar şöyle arkası or kodu falan var. Bu or kodunu bir uygulamaya okutuyorsunuz. Hesabınız açılıyor zaten. Arkadaşlar açalım saatimizi. Evet arkadaşlar böyle bir şey karşılıyor bizi. Evet arkadaşlar burada şöyle kullanım kılavuzu var. Çin malı bir de bu. Arkadaşlar şöyle arkalarında yerleri var. Sonra arkadaşlar burada saatimiz var. Şöyle arkadaşlar saatimiz su şekil. Şöyle su yanında düğmesi var. Şöyle şurayı açınca şarj doluyor buradan. Şuradan. Sonra arkadaşlar şuradan açıyoruz.
Armut canmış.
Şöyle arkası buradan ışık yanıyor şarj dolurken.
Ben
Su arkasında şarj aleti var. Şöyle.
Şuradan ineceğim.
Açıldı. Su şekil. Bu uzunlukta herhangi bir adaptöre takabilirsiniz. Şöyle şuradan açıyoruz. Şuraya takıyoruz. Su şekil. Takamadım ya. Aynen şöyle takılıyor. Takılıyor arkadaşlar. Şu anda bunun şarjı yok. Şarj doldurduğum zamanlar arkadaşlar ben bunun açık halini size gösterdim arkadaşlar. Hesabını falan açarım ben bunun.
Hadi ya.
Şu şekil oluyor şarjı. Herhangi bir adaptöre bağlayabilirsiniz. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.